Efoli ile güzel bir günden herkese merhabalar. Mer? Haba, nasılsın Efoli? İyi misin? Ne kadar iyisin? Ders mi çalışıyorsun Efoli? Evet. Hangi sese çalışıyorsun? Yığya. Aa, çok güzel söyledin yığ sesini. Bir daha söyle bakayım. İ. İ. Ona mı çalışıyorsun? Çok güzel diyorsun. Efoli, dışarıda hava çok soğuk değil mi? Doğru mu? O yüzden mi bu kadar kalın giydin? Doğru. Balkonda biraz soğuk galiba, değil mi? Doğru. Efoli, hadi sen yığ sesini yazmaya devam et. Hadi yaz bakalım Efoli. Yaz da biz de görelim. Hadi Efoli, kaldığın yerden sen devam et yazmaya. Hadi bakalım. Hadi tembellik yapmayalım. Kaldığımız yerden yazmaya devam edelim. Bakalım nasıl yazıyorsun yığ sesini. Hadi yaz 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 da görelim. Hayır. Hayır, ödevin bitene kadar yazman gerekiyor. Hadi yaz bakalım. Hadi Efoli, hadi. Efoli, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ödevi yaptıktan sonra güzel bir ödülü hak edebilirsin. Bence ödevini bitir Efoli. Çünkü çok güzel bir ödülü hak edeceksin. Aferin sana. Dersin sonunda ödül var deyince nasıl da yapmaya başladın değil mi Efoli? Harikasın. Efoli, birazcık da tahtaya kalkalım mı? Kalkalım mı tahtaya? Hadi kalk bakalım. Kalemini al şuradaki. Şuradaki kırmızı kalemini al. Tahta kalemini. Efoli. Şunu sana veriyorum. Kalk bakalım tahtana. Hadi kalkıyorsun Efoli. Bu kadar tembellik yeter değil mi Efoli? Doğru mu? Doğru mu Efoli? Doğru. Evet. Oynadık, eğlendik, etkinlikler yaptık. Ama şimdi de birazcık ders zamanı değil mi? Evet. Hadi kalk bakalım. Hadi tahtaya kalkıyoruz. Yığ seslerini çok güzel yazdın. Aferin sana. Tebrik ediyorum seni bu arada. Efoli'nin bugünkü tahtası da bu. Gerçekten çok güzel. Efoli, sana ben burada ne söyleyeceğim biliyor musun? Bana buradaki... Efoli, sen bana ilk önce burada bayrağı bulur musun? Nerede bayrak var? Bayrak, aferin. Bir dakika Efoli, bir şey daha soracağım. Yumurta nerede Efoli? Yumurta. Aferin. Peki Efoli, yatak nerede burada? Yatak. Aferin. Efoli, şimdi o zaman bekle. Başka bir şey söylemek istiyorum. Efoli, bana buradaki yığ sesini bulsana. Onunla değil, onunla değil. Şu kırmızı kalem verdim ya sana, onunla birlikte. Yığ'ı bul bana buradan. Hadi ama kırmızı kaleminle. Hani kırmızı kalemini al. Bak şunu alalım Efoli. Şunu alalım.
Alalım bunu. Bununla birlikte bana y sesini bul burada. Bunu bırak, bunu bırak. Şununla çiz. Heh. Y'yı, sadece y'yı, y. Bay. Bak y yazdık ya y sesini. Y, yo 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 bak oraları çizmiyoruz. Y sesini buluyoruz. Bak burada nerede y var? Evet. Şimdi geliyoruz buraya. Ayda nerede y var? Y'yı, sadece y'yı. Y, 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 y. Evet, yumurtadaki y'yı bulmuş Efoli. Doğru. Ayda nerede var? Ayda. Bak burada küçük bir y var değil mi? Evet. Şimdi nereye geliyoruz? Maymun. Maymun da nerede var Efoli? Oku bakalım. May. Aa, y dedik burada bak. May. O zaman bunu alıyoruz. Maymun. Evet. Şimdi gelelim. Gelelim Efoli. Yatakta nerede var Efoli? Evet. Peki yengeçler nerede var Efoli? Efoli bitmedi, geliyoruz. Efoli. Hadi geliyoruz bakalım. Efoli yengeçte nerede var? Yengeçte nerede var? Bul bakalım. Yengeç. Bak yengeçte nerede var? Aferin. Peki yarasada nerede var Efoli? Yarasayı da buluyoruz. Efoli yarasayı da buluyoruz. Yarasada nerede var? Yarasa. Hadi bul bakalım. Yarasanın neresinde yığ var? Hadi buradaki yığıyı da bulalım. Hadi Efoli oradaki yığıyı da bulalım. Nereye gidiyoruz? Hadi ödevimiz bitmedi Efoli. Yarasadaki yığıyı da bulalım. Hadi bakalım. Hadi Efoli yarasadaki yığıyı da bulalım. Yii. Aferin sana Efoli. Efoli seni alkışlıyorum bir kere. Alkışlıyorum. Evet geç şimdi karşıma Efoli. Ödül olarak benden ne istersin Efoli? Sana soruyorum. Muz mu istersin? Portakal mı istersin? Yoksa ayva mı istersin? Ne istersin Efoli? Hangisi? Muz mu, portakal mı, ayva mı? Hangisi? Hangisi Efoli? Ha? Muz mu? Peki tamam. Muzu hak ettin Efoli. Öpücük verir misin şimdi? Efoli. Galiba dışarıyı izlemek istiyorsun sen, doğru mu?
Doğru.
Doğru. Artık dersi bitirelim mi?
Evet.
Bitirelim mi? O zaman bir bak buraya. Seni izleyenlere bir hoşça kal de. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Dede.
Bay bay.